Yeni emeklilik düzenlemesi geliyor. Ee, o çok ses getiren, yüksekten prim ödeyenlere yapılan adaletsizlikler giderilecek. Ee, hükümet bir çalışma başlattı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bir komisyon kurdu. Bu komisyonda neler konuşulacak, neler yapılacak emekliler adına? Ben şimdi bütün detayları sizlerle hemen hızlıca paylaşmak istiyorum. Ee, ekrana da getirdim zaten. Şimdi e, bu yeni düzenlemede öncelikle emekli maaşları arasındaki fark azaltılacak. E, bu en düşük emekli maaşı kök maaş uygulaması e, geldiğinden beri her şeyin çok daha böyle sarpa saracağını, çok daha e, sıkıntı yaratacağını, içinden çıkılamaz bir hale geleceğini söylüyorduk. Hükümet dediğimiz gibi bir adım atmaya karar verdi. Son günlerde biliyorsunuz Mehmet Şimşek e, açıklamalar yapıyordu. Artık sona gelindi ekonomik e, programda e, rayına oturuyor bazı şeyler diye. Yine e, AK Parti'den emeklilerle ilgili açıklamalar geliyordu meclisten. Biz e, gerekeni yapacağız diye. Milliyetçi Hareket Partisi bu konuda kürsüde defaten e, açıklamalar yaptı. Artık emeklilere bir e, refah payı ya da seyyanen zam verilmesi gerekiyor. Emeklilerin durumunun düzeltilmesi gerekiyor diye. İşte e, bu hamle, bu adım gelmiş oldu hükümetten. İlk adım diyebiliriz. Resmi açıklama da yakın bir zamanda yapılacaktır zaten. Ne zaman yapılacak bu düzenleme, nasıl yapılacak hepsini şimdi aktaracağım sizlere. E, emekli maaşları arasındaki fark azaltılacak. Tüm emeklilere ortak zam yapılacak. Bu tüm emeklilere ortak zam yapılacak meselesi e, elbette ki bir seyyanen zammı işaret ediyor bize. Öncelikle yapılması gerekenin bir seyyanen zam olduğunu, bu seyyanen zammın bütün emeklilere yapılması gerektiğini, kök maaş uygulamasının ortadan kalkması gerektiğini altını çizerek hep vurguluyorduk. Bir seyyanen zamla e, emekli maaşları güncellenecek. Ondan sonrasında da en düşük emekli maaş uygulaması kaldırılacak deniliyor arkadaşlar detaylarda. Bakın bu çok önemli. En düşük maaş uygulamasının ortadan kalkması demek e, gerçekten de gerçek adaletin sağlanması demek aslında. Çünkü baktığınız zaman e, emekli maaşlarında, emekli maaşında taban maaş uygulaması diye bir şey söz konusu bile olmamalı, olamaz. Herkes ödediği prime göre maaş almak durumundadır. Bununla ilgili adım atılacak. Yüksek prim ödeyen yüksek maaş alacak. En düşük emekli maaş uygulaması kaldırılacak. Düşük maaşlı emekliye sosyal yardım yapılacak. Bu sosyal yardım da e, kira, en azından e, kira olacak. E, bunu söyleyebiliriz.
E, kiracı emeklilere kira yardımı sağlanacak. Bu düzenleme paketinin içerisinde yer alan e, önemli maddeler. Dediğim gibi yüksekten prim ödeyenlere adaletsizliğin giderilmesi için e, adımlar atılıyor. Bu bir komisyon toplandı, bir komisyon kuruldu ve bu komisyonda çalışmalarını yapacak. Yine tabii ki etki analizi yapılacak bununla ilgili. Ne zaman gerçekleşecek bu e, düzenleme diye sorarsanız iki bin yirmi altının ikinci yarısında gerçekleşeceği öngörülüyor, e, söyleniyor ve Ankara'da konuşuluyor. E, bu da tabii ki Temmuz ayına aslında yetişir mi yetişmez mi tartışmaları var. Temmuz ayına yetiştirilmeye çalışılacak bu çalışma ama e, Temmuz ayına yetişmezse işte iki bin yirmi altının belki e, bir sonuna doğru da olabilir. Bir seçim belki de olacak iki bin yirmi yedide, ona istinaden de bir hazırlık oluyor olabilir arkadaşlar. Şimdi bu konuyla ilgili paylaşılan özellikle e, iktidar yanlısı e, medyanın paylaşımları çok önemli. E, hemen böyle bir e, alıntılama yapıp e, daha doğrusu ekrana getirip sizlerle paylaşmak istiyorum. Önemli bir isim sonuçta Fatih Atik, e, T G R T Haber Ankara temsilcisi paylaştı. E, ben bütün şimdi bu paylaşımları sizlerle e, ekrana getirerek paylaşacağım. Ondan sonrasında da konuşup değerlendireceğiz. Bunlar artık detayların netleşmeye başladığının e, en önemli paylaşımları. Fatih Atik diyor ki milyonlarca emekliyi etkileyecek kök maaş konusu masada. Yeni model üzerinde yürütülen çalışmalar iki bin yirmi altı içinde uygulanmaya girecek. Hedef prim maaş eşitsizliği ve en düşük emekli maaşı sorununu çözmek. Gelir eşiği altında kalan emekliler için sürdürülebilir bir hayat sağlamak. Şimdi e, sosyal yardımların haritası çıkarılıyor diyor Fatih Atik. Modelin ilk adımında farklı kurumlar tarafından sağlanan kira, yakıt, gıda ve nakit destekleri mercek altına alınacak. Dağınık yapıdaki yardımların tespit edilerek <clears throat> yeniden tasarlanacak. E, maaşa değil hane gelirine bakılacak. Emeklinin evi ve ek geliri var mı? Hanede kaç kişi yaşıyor gibi veriler dikkate alınarak gelir eşiği belirlenecek. Emeklinin profili çıkarılacak. Bu sınırın altında kalanlar otomatik olarak destek kapsamına alınabilecek. Böylece sadece en düşük emekli maaşı alanlar değil, daha düşük gelir grubundaki tüm emekliler de korunmuş olacak. Bakın çok önemli aslında bunlar. Hep diyorduk ya, bir gerçek anlamda bir reform yapılması gerekiyor. Bütün emeklilik sisteminin kökten değiştirilmesi ve e, ciddi anlamda emeklilerin lehine bir reform yapılması gerekiyor. Bunlar çok kısa bir zamanda hayata geçerse eğer gerçekten de önemli hamleler, önemli adımlar ve önemli e, emekliyi ayağa kaldırmaya yönelik önemli bir e, politika olacak iktidar açısından.
Şimdi, emm, bütçe altyapısı için hazırlık, eee, gelir tamamlayıcı aile destek hizmetinin sosyal güvenlik sistemiyle entegre edilebilmesi için bütçe planlaması yapılacak ve ilgili bakanlıklar arasında koordinasyon sağlanacak. Destekler tek çatı altında toplanacak, sosyal yardımlar merkezi bir yapı üzerinden yürütülecek. Aynı zamanda ayni yardımların önemli bölümünün nakde çevrilmesi de gündemde. Tamamlayıcı sistem devreye girecek. Modelin en önemli bölümü ise maaşla gerçek yaşam maliyeti arasındaki farkın sosyal desteklerle kapatılması oluşturuluyor. Nakdi yardımın yanı sıra kira ve yakıt desteği verilmesi, çocuklu ailelere eğitim yardımının sağlanması ve geçimini yalnızca emekli maaşıyla sürdürenlere yönelik sosyal konut projelerinin geliştirilmesi planlanıyor. Ee, yine emeklilerde de sosyal yardım ne yazık ki, e, hayata geçmek zorunda kalıyor. Yani emeklilere bu söylediğimiz maaş düzenlemesinin dışında, e, bir sosyal yardım paketi de gündemde ve devreye sokulacak. Buyurun Bülent Bey.
Evet Şebnem, sen biraz es ver istersen.
<coughs>
Durmadan konuştun <laughs> bilgi vereceksin diye.
Değil mi? Bir anda böyle bağladım şeye.
Şimdi seni dinlendirelim ve şöyle bir şey vardı biliyorsun. Bizim bu sabah gündemimizde aslında e, önemli bir gelişme oldu. Yani gelişmeleri arka arkaya koyduğumuzda zaten gidişatı ve yolu kestirebiliyoruz. E, S G K Başkanı Raci Kaya bugün görevden alındı.
<laughs> Görevden alındı.
Ve tam bizim gündemimiz bu olacaktı. Aslında bekliyorduk. Yani zaten biz epeydir söylüyoruz bir çalışma yapılacağına e, ve bunu hızlandıracaklarını e, iktidarın belirtmeye çalışıyorduk. Ama e, Raci Kaya biliyorsunuz emeklilere yönelik yaptığı e, konuşmadan dolayı çok tepki almıştı.
Emekliler geç ölüyor demişti.
Evet, hatırlatalım.
Hı hı.
Eskiden elli elli beş yaşında ölüyorduk. Bugün yetmiş sekiz yıl ortalamaya gelmişiz şeklinde ifadeleri vardı. Dolayısıyla e, çok tepki görmüştü ve bugün e, S G K Başkanı'nın değişimiyle de beraber bir takım değişikliklere ve sistemsel, özellikle de emeklilere yönelik e, yapılanmalara geçiş yapılacağını e, duyuyorduk ve bugünkü haberle beraber bunu başlatmış oldu iktidar ve ilk sızıntılarını da, yani medyaya sızmasına sızıntı olarak e, bakıyorum, e, bugün vermiş oldular. Bu arada e, yani Raci Kaya S G K Başkanlığından Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu üyeliğine atandı. Hani bunu da e, belirtmiş olalım.
Hımm.
E, Ve yeni S G K Başkanlığı görevine de Yunus Elitaş atandı. Yani bu bilgileri de biz e, vermiş olalım haber olarak. E, bütün bu gelişmelerle beraber yeni yapılanmada kendisini gösterecek. Şimdi bakın, e, sen de katıl istersen burada Şebnem.
Evet.
E Y T sürecini hatırlatalım iyice. E Y T sürecinde de neler oluyordu? Şöyle bir E Y T çıkmadan bir iki sene, bir buçuk sene öncesine kadar bir gidelim. Hiçbir şekilde çıkmayacağı söyleniyordu, öyle değil mi?
Evet.
Fakat e,
Erdoğan bile hiçbir şekilde çıkmayacak diyordu. <laughs> Yani.
evet, evet Cumhurbaşkanı da dahil seçim kaybetsem bile e, çıkartmam dediği yasayı çıkartmış oldu. Ama bu nasıl bir yolculukla başladı? Önce aynen bu şekilde, hani bugün bunu niye açıklıyorum? E, emekli zammı da yapılmayacak diye bir umutsuzluk içinde olan kitle var. Ben buna hiçbir zaman katılmıyorum. Yani çıkarmayacak olsalar bile umutla çıkarmalarına yönelik yayınlar yapmaya devam ediyoruz. Çünkü biz e, burada durursak, sesimizi çıkartmazsak zaten hiç kimse bizimle ilgili bir konuyu öne alıp değerlendirmeye almaz.
Tabii ki.
Bu, bunu dikkatle takip ederek lütfen hep beraber bu konuyu zirvede tutmaya devam edelim.